Sevgili dostlar, sevgili Serpceyemek misafirleri, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaya kurabiye, diğer namı diğer perişan kurabiye diye de anılıyor. E, başlayalım yapımına. Bir buçuk su bardağı pudra şekerini ilave edelim. Benim biraz az geldi. Üzerine şeker ilavesi yaptım, bilginiz olsun. Bir paket margarin, iki adet yumurtamız var. Kıralım. Evet, bir paket kabartma tozumuz. üç buçuk dört bardak e, ununuza göre değişir. Biraz koyu kıvamlı, katı kıvamlı. Çünkü fırında yayılmaması gerekiyor. Şekli bozuk olacak. Katı kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Bazen üç buçuk bardak da oluyor. dört, bazen dört buçuk bardağı da çıkıyor. Kontrollü koyalım. Üç bardağı un kullanacağız. Güzelce yoğuralım. Fırınımızı açalım bu arada yüz seksen derece. E, tepsimize yağlı kağıdımızı serdik. Evet. Hamurumuzu yoğurmaya başladık. İçerisine bir su bardağı kuru üzüm, e, yarım su bardağı fındık kullanabilirsiniz. Ben fındık kullanmadım. Sadece kuru üzüm kullandım. <clears throat> İri kırılmış olabilir. E, ayrıca yarım su bardağı kuru üzüm kullandım. Çünkü kızım sade istedi, üzümlü istemedi. E, birazını, yarısını da ona sade kurabiye şeklinde yaptım. Yarısını bu şekilde yarım bardak üzümü tezgaha bırakarak hamuru ikiye böldüm. E, yarısını tezgahtan üzümleri toplatarak hem de şöyle bir yoğurdum tekrar. Hamur kaptan dışarıda daha kolay özleşiyor, daha güzel özleşiyor serbest olduğu için. Hamurlarımızı ayarlayalım önce. Evet, üzümlü olan hazır. Şimdi bu da kızımın istediği sade olanı. Onu normal düz kurabiye olarak yuvarlayacağız. Çok eski bir tariftir. Basit bir kurabiyedir. Hemen aklınıza düştüğü anda yapabilirsiniz. Önce bezeleri ayıralım, yuvarlayalım, tepsimize dizelim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben klasik kurabiye şeklinde yaptım. Çok yıllar önce çalışırken bizlerden büyük bir ablamız vermişti tarifini. Kaya kurabiye diye de, bazı yerde de perişan kurabiye diye geçiyor. Bu şekilde kaya kurabiye olduğu için biraz dik kalması gerekiyor, erimemesi gerekiyor. Hemen parçalar halinde şekli bozuk şekilde kayaya benzetin.
Hemen tutup tutup böyle alıp tepsiye koyuyoruz. E, çok yumuşak olursa işte yayılıyor. Hepsi e, aynı kıvama geliyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi hafif pembeleşene kadar fırına verip pişiriyoruz. Evet, biz denedik yaptık. Sizlere de tavsiye ederiz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Beğendiğiniz videolarımı beğeni butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin.